Nisan 2018'de toplama kampına götürüldükten sonra 2 sene boyunca hiçbir haber alınamayan iş adamı Enver Tursun'un oğlu Ezmet Enver'i Türkiye'de okuttuğu gerekçesiyle 15 yıl hapse mahkum edildiği öğrenildi. Yurt dışında yaşayan akrabaları tarafından elde edilen bilgilere göre baba Enver Tursun'un Çin'in Doğu Türkistan'da belirlediği eğitim sistemini desteklemeyip çocuklarını Türkiye'de okuttuğu ve 1999 yılında anne babasını hacca gönderdiği suçlamasıyla hapse mahkum edildiği öğrenildi. Bir ay önce Korgas'ta gerçekleştirilen duruşmaya sadece Enver Tursun'un eşinin katıldığı ve duruşma sonrasında herhangi bir belge verilmediği belirtildi. Enver Tursun'un akrabaları yaşadıkları ülkelerdeki hükümetlere ve uluslararası insan hakları kuruluşlarına seslenerek Enver Tursun ve oğlu Ezmet Enver'in serbest bırakılması için Çin hükümetine baskı yapılmasını istedi. Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde Taksim adındaki Türk malları mağazasını açan Enver Tursun ve oğlu Ezmet Enver, Nisan 2018 yılında Çin polisleri tarafından kampa götürülmüştü. Çin Merkez Disiplin Teftiş Kurumu web sitesinde yer alan bir habere göre Doğu Türkistan Bölge Disiplin Komisyonu eski Genel Sekreter Yardımcısı ve Merkezi Halk Kongresi eski Daimi Komite Üyesi Anvar Tursun hakkında ciddi disiplin ihlalleri konusunda soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Soruşturmada Anvar Tursun'un düşünce bozukluğu ve güven eksikliği, Komünist Parti'ye sadakatsizlik, düzenlemelere uymamak, Merkezi Komite kuralının ruhunu ihlal etmek, çocukları için düğün törenleri düzenlemek, görevini kötüye kullanmak, rüşvet ve yolsuzluk iddialarıyla suçlandığı belirtiliyor. Bilgilere göre 1966'da Doğu Türkistan'ın Hotan şehrinde doğan ve 1993 yılında Komünist Parti'ye üye olduktan sonra Kaşgar Disiplin Bürosu, Kaşgar Şehir Belediye Başkan Yardımcısı, Doğu Türkistan Bölge Halk Kongresi Daimi Komite Genel Sekreter Yardımcısı olarak görevlerde bulunan Anvar Tursun'un Komünist Parti'den ihraç edilmesine karar verildiği ve bütün mal varlıklarına el konularak siyasi haklarından ömür boyu azledildiği aktarıldı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, başkent Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında Çin ve Hindistan'ın son zamanlarda yaşadığı gerilimi çözme yönünde yapılan görüşmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İki ülkenin karşılıklı diplomatik ve askeri kanallar aracılığıyla sınırdaki ilgili olayları uygun şekilde ele aldığını ve bu konuda uzlaşmaya vardığını belirten Hua, şimdilik iki taraf ilgili uzlaşmaya göre sınırdaki gerilimin düşmesi için uygun şekilde hareket ediyor, dedi. Hint yetkililer Mayıs başında Çin askerlerinin 3 noktadan Ladakh bölgesine girdiğini, burada çadır ve askeri karakollar kurduklarını açıklamıştı. Askerlerin bölgeden ayrılmaları yönünde defalarca yapılan sözlü uyarılara aldırış etmediği ifade edilmişti. Çin ve Hindistan arasındaki 3500 kilometrelik sınır hattının büyük bölümü iki ülke arasında egemenlik tartışmalarına neden oluyor.
İran bu yıl Ekim ayında süresi dolacak olan Birleşmiş Milletler'in İran'a silah ambargosunun uzatılmasına karşı çıkmaları için Rusya ve Çin'e çağrıda bulundu. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani devlet televizyonundan yayınlanan konuşmasında Amerikalılar hali hazırda sinirliler, üzgünler ve bu konuyu Güvenlik Konseyi'ne taşımak istiyorlar. Biz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 4 daimi üyesinin Amerika'ya karşı durmasını istiyoruz. Özellikle Rusya ve Çin'in Amerika'nın planına direnmesini bekliyoruz. Amerika başarılı olamayacak. Biz ambargo sürecinde de olduğu gibi savunma kapasitemizi arttıracağız, dedi. Avrupa Birliği korona salgını sırasında oluşan devasa boyuttaki kasıtlı yanlış bilgi dalgası konusunda iki ülkeyi hedef gösterdi. Brüksel, Rusya ve Çin'i AB içinde komşu bölgelerde ve küresel alanda nüfuz operasyonları ve dezenformasyon kampanyaları düzenlemekle suçladı. Bu konuda daha önce Rusya'yı çeşitli düzeylerde uyaran ve suçlayan AB'nin Çin'i ilk kez dezenformasyon kaynağı olarak nitelemesi önemli bir politika değişikliğine işaret ediyor. Harekete geçmemenin çok tehlikeli olacağı uyarısında bulunan AB Komisyon Başkan Yardımcısı, elimizde kanıt varsa ifşa etmekten çekinmememiz gerektiğine inanıyorum, dedi.